Normal yürü, tamam. Gel bana doğru. Yavaş yavaş gel. Evet. Bir daha yürü. Ve sol bacağın sol tarafını aksıyor. Yani anladın mı? Gel bana doğru. Sen bilmen de ben bilirim bak. Sol, sol tarafı boşta atıyorsun. Gir şimdi içeri.
Nasıl oldu?
<clears throat> Şimdi bakacağım. <clears throat> Şimdi bir çök bakayım. Öne doğru.
Böyle mi?
Şimdi çök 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 çök. İyice ayaklarını tut. Çökemiyor mu?
Ah çok Yok.
Neren ağrıyor şimdi?
Çok belim ağrıyor da.
Ortak orayı kapat da bir şey yap. Şimdi neren ağrıyor böyle yapınca?
Şura abi.
Şu belin ağrıyor. Buraların kasıyor mu?
Ha, oralar ağrıyor.
Hı?
Oralar evet.
Nerede ağrı var? Eğilince. Arka baldırında mı?
Ah, burada ağrıdı şu an.
Başka?
Şura baldır.
Tamam, bir de yere çök. Öyle değil.
Ah, bura ağrıdı.
Diz çök, diz çök. Şu şekilde diz çök. Şimdi neren ağrıyor? Kalk bakın birden. Şu belinin şuraları ağrıyor mu?
Şuralar az bir şey yani.
Tamam. Ayakkabını çıkar, yat. Şimdi düzelteceğiz hepsini.
Ne olmuş? Ağırlıktan mı kaldırgandan mı?
Hayır, alakası yok. İşte insanın beli, vücudu zamanla yıpranıyor. Anladın?
He.
Yani bu <clears throat> on sekiz yaşındakiyle otuz yaşındaki bir insan biri olmaz. Yani bir de ağır işte çalışıyorsunuz.
Ha.
Tamam. Yat şimdi. Şimdi kontrollere başlayacağız. Neyin var, neyin yok. Hmm.
Kendim şık şık yaptım da ama rahat işte rahatlamıyor yani.
Az daha ileri git. Az daha ileri git.
Sık sık yapıp ama hiç şey yapmıyor.
Tamam. Bekle. Şimdi şöyle bakalım bak. Şöyle ortalattıralım. Dedim ya senin sol. Anladın?
Ha.
Şimdi sıfırlamadan başlayalım. Ondan sonra yukarılara çıkalım ağrılarla.
Tamam.
Şimdi bakacağız. Var mı ağrın?
Yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi buraya bakalım bakayım. Var mı?
Şu an ha, var var.
Şimdi var mı?
Yani o kadar değil de elinizin baksana.
Çekiyor. Şimdi.
Yok. Ayağım sadece şey.
Şimdi var, var mı?
He, az. O kadar yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi.
Yok.
Öteki türlü dön.
Böyle mi?
Ha öyle dön. Yat yine.
Var mı?
Aha, az.
Var mı ağrı?
Yani elinizdeki mi yapacağım?
Bak şimdi. Var mı? Şimdi karşıya da dokunacağım. Burada var mı?
Yok.
Burada.
Yok o kadar.
Burada az var.
Yok.
Şimdi bana doğru dön. Şu kolun üzerine dön. Gel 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 gel. Bana doğru gel şu göbe.
Nasıl?
Göbeğin bana doğru gelsin. Bura bana değecek. Gel gel böyle yanaş yanaş. Ya böyle yanaş böyle yanaş. Gel.
Ha.
Ha. Ver şu ayağını. Şu elini de bana ver. Bırak şimdi. Bırak kendini serbest bırak.
Ah.
Bir de böyle gel.
Nasıl geleyim?
Kafanı tam tersine yat yani. Aynısını bu tarafına yapacağız.
Aynısını böyle mi?
Ha, aynısını bu tarafa yapacağız.
Tamam.
Bana doğru gelsin göbeğin şu. Gel. Şu ayağını dik tut. Dik tut şu ayağını. Şunu çek. Ver şu elini bana. Korkma. Ya. Ha. Şimdi. Şimdi.
Ah. Oh.
Tamam. Şöyle kafanı koy şimdi.
Aha.
Şöyle uzan.
Şöyle mi?
Şöylesi.
Yok.
Dön. Ha. Şimdi derin bir nefes al. Ver.
Ah.
Geldi mi?
Hmm, şak şak yaptı az da.
Bir daha derin nefes al. Ver.
Ah, şey yaptı şak şak.
Şimdi bir daha.
Ah, az da üstü, az da üstü olsun.
Bekle. Şimdi orayı halledeceğim. Sırayla.
Hmm.
Şimdi. Ağrıyan yerim burada değil mi?
Az da aşağı.
Şurası. Genel olarak.
Şuralar.
Bak şimdi bak. Şura.
Yok.
Bak şimdi daha çok ağır belli. Kaldır karnını. Yukarı kaldır. Yat bakayım şimdi. Tamam. Az daha geriye gel. Az daha. Tamam. Böyle dur. Şimdi ağrıyan yeri bana söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Dokunacağım ben.
Tamam.
Büyük ihtimalle şurasıdır.
Az.
Bura mı? Var mı ağrı?
Bence az da sağ taraf bence.
Var mı yok? Şimdi oralara da geleceğim sırayla.
Tamam yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi. Şimdi.
O kadar yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi.
Yok.
Şimdi.
Yok.
Yok bak şimdi. Şuradan geldik.
Ha, ha, merkez. Ha, ha, şöyle mi?
Şimdi bura mı ağrıyor?
Şöyle mi? Ha. Az şey ağrı da evet şöyle.
Şimdi ağrıyor mu?
Ha, az şey var.
Bak.
Ha.
Bu kaymış. Bir saniye. Bura ağrıyor mu?
Yok.
Bura.
Yok.
Burası. Az da ağrısa söyle.
Hı hı.
Hı?
Ha, ha, şurası.
Orası.
Evet.
Bekle. Şimdi bakalım nasıl kaymış.
Ha, az şu var. Ha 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 ha.
Burada mı? Bak şimdi şurası.
Ha ha ha. Ah. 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 Ha ha. Şurası.
Şura.
Ah.
Şimdi.
Ah. Ah.
Şimdi bakacağız. Var mı?
Az şu var, az şu.
Az kaldı. <clears throat> Şimdi.
Ha. Ha.
Bura mı?
Aynen.
Şurası.
Ha. Ah. Ah.
Bak bakayım.
Az sol ya, az sağ, az sağ, ha, az sol.
Şura. Şurası.
Az sağ.
Şura.
Ha, tam bura.
Dur bir dakika.
Hmm, şurası.
Şura.
Ha, şuralar. Aynen. Aa. Aa, azıcık. Ah.
Bekle.
Aa. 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 Aa.
<laughs> Ay ay. Şimdi kalk bakayım.
Hmm.
Kalk bakayım, o ağrım var mı? <clears throat> Yap bakayım belini.
Ne olmuş orası? Nasıl yapayım? Buraya mı?
Var mı? Ağrım var mı? Bak. Sen kendini kontrol et bakayım.
Ha, kalayım mı?
Ayakkabını giy.
Ne olmuş orasına?
He?
Ne olmuş?
Kaymış biraz. Giymene gerek yok. Öyle giy. <clears throat> Bak bakayım. Öne doğru eğil bakayım. Ne kadar eğilebiliyorsun? <clears throat> Önceden bu kadar e- bir eğil bakayım. Görek bakayım ne kadar eğilebiliyorsun.
Ha, az yaklaştı.
Şimdi şimdi önceden bu kadar eğilebiliyor muydun?
Ha, düştü. Yok.
He?
Yok. İki gün önce <laughs> ben tutamadım.
He? He?
Böyle tutamadım.
Ayaklarını tutamıyordun.
Ha.
Şimdi?
Şu an mı?
Şu anda ayaklarını tutuyorsun değil mi?
Ha, diyorum.
Niye?
<laughs> Bilmem ki.
Beldeki kemik kaymıştı, anladın mı?
Ha.
Şimdi o yerine geldi. Kasıntı gidince öne doğru daha fazla eğildin. Bir daha eğil bakayım.
Ha?
Şimdi he, ilk geldiğinde ne kadar eğilebiliyordun?
Bu kadar yedi.
He?
Bu kadar yedi.
Ne kadar eğiliyordun?
Bu kadar yedi. Bu kadar, bu kadar yedi.
<clears throat> Bu kadar eğiliyordun değil mi ilk geldiğinde?
Ha, bu kadar. Bu kadar yetmez ki.
He. beş altı santim havada kalıyordu ellerin.
Ha.
Şimdi eğil bakayım. Nereleri tutabiliyorsun?
Yere dedi. O kadar buradaydı ama. O kadar.
İlk geldiğinde öyleydi.
Evet, iki gün önce de böyleydi. O bu kadar yani şey yaptı.
Ayakla uçlarına dokunamıyordu. Doğru mu?
Dokunamıyordum.
Şimdi?
Şimdi bu yine de diyor. Sıfır ya.
He?
<laughs> Sıfır.
Ağrın geçti mi?
Yağ geçti ya. Elinize sağlık.
He?
Elinize sağlık ya. Çok güzel ya.
Ağrın da geçti.
Ha.
Ayaklarının ucunu tutamıyordun. Şimdi tutmaya başladın.
Ha, bu kadar şey yaptı ya. Fark et.
Fark etti.
on beş santim, on dört santim, on beş santim.
Bak, iki gün önce sen farkına varmışsın değil mi?
Ha.
Öne doğru eğilemiyordun.
Kardeşim şey yaptı ya, ayağı tutamadım, tutamadım ki. O yüzden kafamda kaldı.
Hı?
Bu kadar idi.
O kadar eğilebiliyordun.
Şu an bu.
Şimdi ayak uçlarını tutuyorsun, doğru mu?
Ha, yine diyor. Tutuyorum, tutuyorum yine diyor.
He. Şaşırdın değil mi?
Ha.
He?
<laughs> Şaşırdım yani.
Şaşırdın mı?
Ha, elinize sağlık ya.
Tamam, hadi geçmiş olsun. Ağrın da geçti.
Hmm.
Öne doğru ayaklarını da tutabiliyorsun.
Evet.
Tamam. Bak çök yere bak, farkında göreceksin. Çök. Öyle değil. Ha, çök bakayım.
Bir şey yok ya.
Daha rahat çökün değil mi?
Ağrı çekiyor.
Var mı ağrın belindeki?
Yok, ağrı yok ama evet, şaşır, şey, benim şaşır bu.
Geçti.
Elimi tutuyorum, yere tutuyorum.
Yeri tutuyor.
Ha, burası da ağrı fazla geçti.
O arka tarafında ağrılar geçti mi?
Ha, az da geçti.
Bak o baldırındaki değil mi arka? Siyah.
Evet. Baldırdaki burası.
O ağrıyordu önceden eğilince.
O çok ağır. Az şu an yani az da şey yaptı. Az da rahatla.
Geçti.
Az da geçti evet.
Öne doğru bir daha eğil bakayım.
Şuralarda az da var.
Şimdi şaşırıyor, şaşırıyor mu öne doğru eğince?
Buralar iyi. Ha.
Bak şimdi. <clears throat> Bel diksin yerine gelince, tamam mı? Kalça üstü kemiklerin de yerine oturunca öne doğru eğilmen daha fazlalaştı.
Ha. Yani böyle böyle şeyler var ya, siyaklar. Bu düş böyle kaldırılmış mı?
Dikslerin, tamam bak. Şimdi dikslerin bak belde kaymıştı. Bel çekme yapıyordu. Öne doğru eğilemiyordun.
Ha.
Bel diksin yerine gelince ayaklarını tutmaya başladın.
Ha.
Doğru mu?
Doğru doğru.
İki gün önce dura, eğilemiyordun. Buraya geldin.
Eğilemiyordum ya, kardeşim gördü. O çok şey oldu.
Hmm, şimdi iyi.
Şimdi yere tutuyorum.
E, tamam hadi geçmiş olsun. Tamam.
Sağ olun.
İki gün sonra bir daha gelsin. Bir ufaktan bir bakarız. Tamam.
Tamam.
Haydi görüşürüz.
Eyvallah, elin sağlık.
Sağ ol.